Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene ve cadilhum billeti hiye ahsen. Bak, uslup öğretiyor. Madem ki sen tebliğçisin, ahlakı öğretiyorsun. Ud'u ila sebili rabbike, çağır kendi Rabbinin yoluna, İslam'a çağır, ahlaka çağır, güzel ahlaka çağır. E, icabında içki içiyor, icabında kumar oynuyor, icabında zina ediyor, icabında vesaire diğer bütün hataları işliyor, haramlara girmiş. Bunu bir yöntemini bul, bil hikmetil mev- tamam mı? Hikmetle. Mev'ize-i haseneyle, güzel bir sözle, söylemle, güzel bir söz söylemle inan ki kazanmaya çalışırsın. Ve cadilhum, eğer sana mu- muhatap, git hadi billeti ahsen. Eğer sana karşı bir tepki gösteriyorsa sen onlara karşı en güzel şekilde mücadele etmeye çalış. Yani konuşmaya çalış. Onun için bizler ne yapmalıyız? Bizler e, davet metodumuzda ahlakı esas almalıyız. İncitmeme ahlakını, kazanma ahlakını, kolaylaştırma ahlakını, yardımlaşma ahlakını, bütün bunlarla ne yapacağız? Elde etmeye çalışacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendimiz peki aleyhissalatu vesselam ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Bir eğitimci olarak o bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Kur'an'da öyle tabir edilir. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. O zaman eğitim ruhlu bir insan ne olmalıdır? Rahmet ruhlu olmalıdır. O incelik, o hassasiyet kendisinde olmalıdır. Ve inneke le ala hulukin azim. Muhakkak ki sen en yüce bir ahlak üzeresin. Rahmetle ahlakı birleştirmelidir. Çünkü eğer rahmetle ahlakı birleştirmezse eğitimci olmaz, mürşid olmaz, faydalı olmaz. İnsanlar ondan rahatsız olurlar. Onun için ayet-i kerime zaten hemen ifade ediyor. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَاِنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا. Eğer sen kötü sözlü olursan. Yani bazı kardeşlerimiz var, görüyoruz. Bir şeyler anlatıyor ama uslup yanlışlığı var. Uslup yanlışlığından dolayı da karşı taraf o cennet sana tapuluysa ben o cennete girmem diyor. Halbuki o onu incitiyor, onu şöyle diyor.
Yani söylemi, davet metodu aslında güzel bir hoca veyahut da güzel bir insan ama davet metodunda şey var. Ha, bu da söylem arızaları var. Söylem arızaları. O zaman da ben bunu kendi kulağımla duyduğum için söyle, söyledim. Bir kardeşimiz bana dedi, hocam cennet bunlara tapuluysa ben o cennete girmiyorum. Şimdi şimdi cennet tapulu değildir. Kimsenin babasının da malı değildir. Cennet, dünkü o şey sohbetimizde ifade ettik. Allah Teala'nın kendi rızasıyla, kendi faziletiyle, kendi fadlı keremiyle verdiği ve sunduğudur. Amel karşılığı da değil. Hiçbirimize amel karşılığı olarak verilen bir meta değildir cennet. Allah'ın bir faziletidir, bir keremidir. Onun için وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا, eğer sen kötü ve efendim sözlüysen, katı sözlüysen, aynı zamanda galizal kalp, katı kalpliysen, yani önce aç kalbini. Seni gören zaten e, muhabbet hasıl olsun gönlüne. Muhabbet hasıl olsun gönlüne. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ فَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, senin etrafında hepsi kaçarlar ey Muhammed. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsun onu terbiye eden kimdir? Hazreti Allah'tır. Ha biz de onunla terbiye olunuyoruz. Efendimizle terbiye olunuyoruz. O zaman bizler söylemlerimize, hareketlerimize, konuşmalarımıza dikkat etmeliyiz. Ve insan incitmemeliyiz. Hangi amelle olursa olsun incitmemeliyiz. Çünkü biz insanın düşmanı değiliz. Biz haramın düşmanıyız. Hatanın düşmanıyız. İnsanın düşmanı değiliz. İnsanın düşmanı İslam'da olmaz. Çünkü bizim zaten İslam'ın maksadı insan kazanmaktır. İnsan kazanmaktır. Ha, o zaman hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bir müşriklerden biri esir düşüyor. E, esir düştükten sonra da kendisi tabi Efendimiz onu hep ziyarete gider. Ancak çok ağır sözlerle Efendimiz'e gelir. Efendimiz onu ziyaret ettikçe böyle ağır sözlerle gider. Söylenmeyecek hareketler yapacak, yapıyor. Efendimiz'i incitmek için, üzmek için. Zoruna gidiyor. Pehlivan adam, belli bir kabilenin insanı e, zoruna gidiyor esirlik. Çok ağır hareket ediyor. Bir gün Ömer bin Hattab radıyallahu anh gayret sahibidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu hareketlerin yapıldığını e, duyar ve e, rahatsız olur. Efendimiz'e gelir der ki yarın onu ziyarete gittiğinizde ben de sizinle gelmek istiyorum ya Resulallah. Aleyhisselatü Vesselam ona izin verir ve beraberinde gelirler. Gelirler esirin yanına. Esir daha bir de hele Ömer bin Hattab görünce daha çok böyle şeye giriyor. Efendim tabii hiddete giriyor. Bir Ağza söylenmeyecek bütün efendim söz söylerle, sözlerle, hareketlerle Efendimiz'e e, hakaret ediyor. Hazreti Ömer, Ömer bin Hattab radıyallahu anh kılıcını çeker. Ya Resulallah, bana izin ver de bunu, bunun canını cehenneme kazandırayım. Resulullah aleyhisselatü vesselam döner Hazreti Ömer'e, ya Ömer, bizim vazifemiz canları cehenneme kazandırmak değildir, cennete kazandırmaktır. Bakın o, o kadar ona ağır konuşan bir kılıçla hallolacak bir meseleyi hayır diyor. Bizim vazifemiz canlı. Ama gel gör ki Efendimizin bu sözü tebliğ oluyor. O kadar onu ikna etmeye çalışan söylemleri, bir de bu son sözü bizim vazifemiz cehenneme değil cennete kazandırmaktır demesi onu etkiliyor. Bunlar uzaklaştıktan sonra haber salıyor. Diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a söyleyin yanıma gelsin. Gelir, ya Resulallah iman etmek istiyorum. Etkiliyor. Ve iman ediyor. Ve diyor ki ya Resulallah ben savaş ruhlu birisiyim. O sahabenin ismi şu anda aklıma gelmedi. Söylerim size inşallah Teala. Ya Resulallah ben savaş ruhlu birisiyim. Ben böyle sizinle Medine'de oturmaya rahat edemem. Beni savaşa gönder. Efendimiz onu savaşa gönderiyor. Bir gün veyahut da iki gün veyahut da bir hafta sonrası her neyse bir, çok az bir zaman dilimiyle, hatta öyle ki hiçbir ibadete girmemiş. Demek ki çok zaman çok az. Şehit düşer. Şehadet haberi gelince Ömer bin Hattab ağlar. O ki onun canını cehenneme kazandıracaktı, cennete gitti. Ömer sana ne olacak? Bak, ameline güvenmiyor. Ömer sana ne olacak? Benim canını cehenneme göndereceğim adam gitti cennete. Şehit oldu. Onun için bizler söz ve söylemlerimizi çok dikkatli kullanmalıyız. Uslup çok önemli. Ee, tabii herkesin hak ettiği uslup neyse o şekilde tabir edilir uslup. Ama bizim genelde kazanma ruhlu olmamız gerekir. İslam'a ve kardeşliğe. O zaman ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene.
Ve cadilhum billeti hiye ahsen. Bak, uslup öğretiyor. Madem ki sen tebliğçisin, ahlakı öğretiyorsun. Öd'u ila sebili rabbike. Çağır kendi Rabbinin yoluna, İslam'a çağır, ahlaka çağır, güzel ahlaka çağır. E, İcabında içki içiyor, icabında kumar oynuyor, icabında zina ediyor, icabında vesaire diğer bütün hataları işliyor, haramlara girmiş. Bunu bir yöntemini bul, bil hikmetil tamam mı? Hikmetle. Mev'ize-i haseneyle, güzel bir sözle, söylemle, güzel bir söz söylemle inan ki kazanmaya çalışırsın. Ve cadilhum, eğer sana mu muhatap, git hadi billeti ahsen. Eğer sana karşı bir tepki gösteriyorsa sen onlara karşı en güzel şekilde mücadele etmeye çalış. Yani konuşmaya çalış. Onun için bizler ne yapmalıyız? Bizler e, davet metodumuzda ahlakı esas almalıyız. İncitmeme ahlakını, kazanma ahlakını, kolaylaştırma ahlakını, yardımlaşma ahlakını, bütün bunlarla ne yapacağız? Elde etmeye çalışacağız. Peki yaparsak, An Ayşe radıyallahu anha, İnnel mu'mine le yudriku bi husni hulukihi derecete saime el kaime. Diyor ki güzel ahlakla gündüz oruç tutan, gece namaz kılan derecesi elde eder. Güzel bir ahlak. Güzel ahlakın mükafatı, derecesi. İnnel mu'min le yudriku bi husni hulukihi, muhakkak güzel ahlakıyla elde eder. Ne elde eder? Ha? Derecetel ka, derecetel saimi el kaimi. Saim, kaim. Burada bana mahsus ibaresi nasıldır?
Derecete saimi vel kaim.
Kaimi.
Mudaf.
Evet. Derece saimi el kaimi. O nedenle bizler saim ve kaim bir dereceyi elde etmek için ahlaklı olmalıyız. Peki saim ve kaim olmakla beraber ahlakı yoksa ne yapar? Hakka geçerse, yalan söylerse, oruç tutarsa, hiç olmadı. Birbirine uymadı. Birbirine uymadı. Birbirine uymadı. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahlakta zirvede olmasına rağmen ve inneke le ala hulukin azim, muhakkak ki sen En üstün ahlak üzeresin. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ayeti kerimesinde vasfı keşke diye bir ibare yoktur. Mesela birileri översin, çok merttir, çok cömerttir, ya keşke namaz kılsaydı. Çok Müslümandır, çok temizdir, çok ibadetlidir. Keşke biraz yumuşak ahlaklı olsaydı. Onun için güzelliklerinde, güzel ahlakta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepsini toplamıştır. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Bütün ahlaki seniyeler sende vardır ey Muhammed. Sende bütün ahlak var. Bütün güzel ahlaklar var. Keşke bu da olsaydı. Keşke biraz cömert olsaydı. Keşke biraz efendim şu olsaydı. Ya adam geceli gündüzü namazlı, alim, çok da güzel insan ama cimri ya. Adam cimri ya. Bir ekmek vermiyor, bir yemeğe bir davet yapmıyor, bir, bir misafiri yoktur. Böyle değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böylelikle bütün güzel ahlakı kendine, buna rağmen dua eder. Allahümme kema ahsente halki fehassin huluki. Ya Rabbim, beni yaratılışta güzel yarattığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Efendim dua ediyor ya da. Ya ihtiyacı bak. E bizler Allahümme kema ahsente halki, Ya Rabbi benim yaratılışta bir insan, güzel bir insan yarattığın gibi benim fehassin huluki, benim ahlakımı da güzelleştir. Diğer bir duasında Allahümme e'udhu bike mineşşikaki ve nifaki ve su'il ahlaki. Bak Efendimiz sığınıyor. Ya Rab sana ben şikaktan, yani ayrımcılıktan, ortalığı karıştırmadan, insanları birbirine düşürmekten, ve nifaki, nifaktan, ve su'il ahlaki, kötü ahlaktan sana sığınırım ya Rab. Ya Rab sana sığınıyorum. Onun için bizler güzel ahlakla, ahlak-ı seniye ile ahlaklanmamız gerekir. Allah-u Teala hepinizi muvaffak etsin inşallah Teala. Resulullah'ın ahlakını bize inşallah nasip etsin. Ee, önümüzdeki dersimizde inşallah kitabımızdan e, ders alarak, ders yaparak e, Allah'ın izniyle İmam Zernuci'nin e, Et-Ta'lim vel Muteallim kitabından ders yaparak ve aynı zamanda etrafında e, almamız gereken noktalara dikkat çekerek ders yapacağız. Allah hepinizi muvaffak etsin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi sallallahu kiram. El Fatiha.